Türkiye Büyük Millet Meclisimizde tam beş yüz doksan iki milletvekili var. Peki şehrimizde bir sorun olsa bu milletvekillerinden kaçına ulaşabiliriz, kaçından bilgi edinebiliriz? Ben Profesör Osman. Gelin bunu test edelim. Peki nasıl mı test ettik? E, ama komik değil bu espri.
Pardon hocam.
Harika. Hocam meclisimizin web sitesinde yer alan beş yüz doksan iki milletvekilimizin mail adreslerine bir mail attık. Bu mailde şehrimizle ilgili bir sıkıntımız olduğu ve kendilerine ulaşmamız istediğine dair bir mail içeriği yer alıyordu. Ve bize cevap veren milletvekillerimizin istatistiklerini tuttuk. Ve gelsin. Abi komik değil ya bu espri.
E, pardon hocam.
Teşekkürler. beş yüz doksan iki milletvekilimizden tamı tamına kırk iki milletvekilimiz dönüş yaptı. Bu benim beklediğimin de üzerinde bir orandı, onu söyleyeyim. Peki hangi partiden ne kadar dönüş oldu? Yeni Yol'dan bir, E M E P'den bir, D S P'den bir, M H P'den iki, DEM Parti'den üç, İYİ Parti'den altı ve C H P ile AK Parti'nin rekabeti devam ediyor. Her ikisinden de on dörder milletvekilinden dönüş oldu. Peki milletvekili sayısına göre oranlarsak birinci parti hangisiydi? D S P. Bir milletvekilinin teki olan o kişi de dönüş yaptığı için yüzde yüz dönüş oranı aldık. Sırada ülkemizdeki birçok büyük şehirdeki metroları, otobüsleri ve metrobüsleri test edeceğiz. Acaba hangisinde daha fazla bakteri var? Bizi takip edin, gerçeklerden haberdar olun.